İyi akşamlar dostlar. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi dört Pazar, saat şu anda yirmi kırk güncel haberlere baktığımızda. MİT'ten Suriye'de nokta operasyon. yirmi üç hedef imha edildi. Meclis terör gündemiyle toplanacak. Samet Akaydın Panathinaikos'ta. Fenerbahçe'den satın alma opsiyonu açıklaması dakika, M S B. Saldırı hazırlığındaki yedi P K K, I P'li terörist etkisiz hale getirildi MİT'ten Süleymaniye'de nokta. Operasyon İçişleri Bakanı Yerlikaya. Operasyonlara otuz dört ve beş yüz on sekiz personel katılıyorsun dakika. Bolu'da üç virgül dokuz büyüklüğünde deprem, son depremler Gaziantep F K Fenerbahçe maçı canlı işte. Fenerbahçe'nin penaltı kazandığı pozisyon. Edin Dzeko kaçırdı. Erman Toroğlu Gaziantep F K Fenerbahçe maçının ilk yarısında o isme dikkat çekti. Devreye girmesi lazım, Fenerbahçe'de sakatlık şoku. Yıldız isim, transfer haberi, Cimbom'dan şampiyonluk hamlesi. Galatasaray'a ilaç gibi gelecekler. Szymanski'nin golüne ofsayt engeli. İşte o pozisyon. Antalyaspor Başkanı Sinan Boztepe. Sagiv Jehezkel'in sözleşmesini feshedeceğiz. Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı'dan o isme flash sözler. İki aydır ortada yok, Fenerbahçe'nin Çağlar Söyüncü transferine Beşiktaş engeli. İsmail Kartal'dan dikkat çeken Bonucci ve Krunic sözleri. Antalyaspor'un İsrailli futbolcusu Sagiv Jehezkel'den işgalci İsrail propagandası. Tepkiler çığ gibi, Bitexen Antalyaspor bir ila bir Trabzonspor. Maç sonucu özet. Yılport Samsunspor iki ila sıfır E M S Yapı Sivasspor. Maç sonucu özet. Transfer haberi. S Z Y Maski Fenerbahçe'den ayrılacak mı? Menajeri açıkladı. Galatasaray'da Angelino çıkmazı. Fenerbahçe haberleri. İsmail Kartal'dan flash yerli futbolcu kararı. üç ismi belirledi, Okan Buruk'un zor kararı. İşte Galatasaray'ın Kayserispor maçı muhtemel on bir Beşiktaş transfer haberi. Fernando Santos'un yeni altı numarası belli oldu. Transfer için düğmeye basıldı transfer haberi. Galatasaray'da üç ayrılık birden. Yönetimden flash hamle, Fenerbahçe transfer haberi. Sözleşmede herkesi şaşkına çeviren detay. Krunic sezon sonunda, Dumble Fly nasıl yapılır? Beşiktaş'a Amir Hadziahmetoviç'ten kötü haber. Transfer haberi. Fenerbahçe'ye bir stoper daha. Kulübüyle temas kuruldu Galatasaray haberleri. Kerem Aktürkoğlu ayrılıyor mu? Kararını verdi, Fenerbahçe transfer. Panathinaikos Samet Akaydın'ı resmen açıkladı. Sivasspor'da Bülent Uygun. Çok eksiğimiz vardı. Televizyon A Spor canlı yayın İstanbulspor sıfır ila sıfır Tümosan Konyaspor.
Maç sonucu özet. Trendyol Süper Lig transfer haberi. G. Saray'dan dünya devine rest. Yıldız isme gelen teklif Antalyaspor'da Sergen Yalçın. Bir puan üzücü Mehmet Özdilek Beşiktaş Fatih Karagümrük maçını yorumladı. Transfer haberi. Fenerbahçe'de ayrılıklar kapıda. Yıldız isimler topun ağzında. Marius Sumudica'dan Fenerbahçe maçı açıklaması. Zorlu bir rakibe karşı oynayacağız. Transfer haberleri. Galatasaray'ın gözdesi Van Musso'nun fiyatı belli oldu. Spor yazarları Beşiktaş Fatih Karagümrük maçını değerlendirdi. Ahlatcı Çorum F K iki ila bir Tuzla Spor. Maç sonucu özet. Milli futbolcudan transfer itirafı. Fenerbahçe ile görüştük. Trabzonspor'dan anlamlı hareket. Şehitlerimiz unutulmadı. Transfer haberleri. Fenerbahçe şaha kalktı. İşte sıradaki yıldız para torbası bir dolar kaç T L? on dört Ocak iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Lille üç ila sıfır Lorient. Maç sonucu özet. Yusuf Yazıcı'nın formasını giydiği Lille evinde kazandı. Lazio bir ila sıfır Lecce. Maç sonucu özet. İtalya Serie A transfer haberleri, Galatasaray'a Ndombele müjdesi. Flash gelişmeyi yurt dışından duyurdular. Manisa F K iki ila bir Kocaeli Spor. Maç sonucu özet. Trendyol bir. Lig transfer haberi. Galatasaray'dan sürpriz sol bek hamlesi. Mateus Bahia, Novak Djokovic'ten tarihi galibiyet. Fenerbahçe'de yeni transfer Krunic antrenmanlara başladı. Hakem Halil Umut Meler sahalara geri döndü. Bakasetas kadroda yer almadı. Trabzonspor, Beşiktaş Eyüpspor maçı hazırlıklarına başladı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.